Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Uyumadan önce hep tefekkür ederim bu alimlerin durumunu falan. Kendi geldiğim noktayı, işte ilmi meseleleri, itikadi mevzuları, bunları neden yaptıkları, kabul meyanında niye karşı çıktıkları. Yani bunların bu derece kaypak, şirret, çirkef insanlar olduğunu göstermek, yani bu zamane alimlerin bana düştü. Yani ben bunların birbirine yaptığı gibi e, parmakla tokat atmalarını, birbirlerine parmakla tokat atmaları gibi ben onları okşar gibi reddi yap yapsaydım bunlar gibi bunlara beni kale almazlardı yani. Hep sıradan bir alim görüntüsü verirdim. Yani bunların şerefsiz, dine şerefsizlik yaptığını, dine haysiyetsizlik yaptığını, dine kahpelik yaptığını ee, ağır bir şekilde insanlara anlatamazdım. Ve kendilerine de anlatmam mümkün olmazdı. Bulundukları konumu, bulundukları, bulundukları hal ve ha, ahvali ancak demek ki yani ben kendimi temize çıkarmıyorum ama yani hidayet tutup temize çıkarılmışım. Allah'a binlerce şükürler olsun. Allah'a kanımın her damlası adedince şükürler olsun. Yani daha da öteye de geçemem yani. Sonsuz şükredemem. Ben sonsuz değilim. Ben sonluyum. Ben acizim. Ama Allah temizledi beni. Temizledi. Bunlar bunlar bu derece kaypak, bu derece şey insanlar. Ama eski Ahmet, eski Ahmet'in kabiliyetleri, nübüvvet kemalatında şöyle bir durum var. Kötü huyları geri verilir. Nübüvvet Mektubat-ı Rabbani'de. Kötü huyları geri verilir, yalnız kılarak. Yani şimdi ana avrat küfretmiyoruz da ne yapıyoruz? Diyoruz ki dine şerefsizlik yapıyor. Dine haysiyetsizlik yapıyor. Dine kahpelik yapıyor. Yani bunların adi oğlu adiler sözü zaten benim değil, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin. Bunların Yani ikinci yüzü demeyeyim, bunların e, görünüşte hal ve hareketleri zannedersin şu halde avam tarafından ehl-i sünnet hocalar gerçek dini tebliğ ediyor gibi gözüküyorlar. Yok, öyle bir durum yok yani. Yani bunların peşinden gidenler yani hani İslam esas itikatları üzerinde olduklarını zannediyorlar bunlar ama e, bunlar bu şekilde bu itikatla kurtulamazlar. Yani bunu kendileri öncelikle yani. Yani benim teklifim alimlerin ıslahı alemin ıslahını gerektirir. Alimleri ıslah etmiş olursak ki alemin e, fitneye düşmesinin en büyük sebebi bu alimler. Yani tek bunlar değil yani. Bu zamandakiler değil. Bu bir süreç. Yani diyor ya yedi sene hükmedecek. Her, her bir senesi yirmi seneye tekamül edecek. yedi sene hükmedecek. Mehdi, Mehdi yedi sene kalacak. Her bir senesi yirmi seneye tekamül edecek. yüz kırk seneye. Neredeyse iki yüz senelik, hadi yüz kırk yüz elli sene diyelim. yüz elli seneye, seneye tekamül eden bir bozulma. Bozulma. Yani son zamanlarda zaten İsmail Ağa'nın bu bozulmanın e, şeyi oldu. Yani cerahatın uç çıkarma çıkarma durumu ve o cerahatın İsmail Ağa'dan ve Cübbeli'den vesaire alimlerden patlaması oldu. İşte bunlara da benim gibi eski Ahmet'in huyları lazımmış. Yani ben bunların karşısında öldürülsem ne olur ya? Yani ben bunlara karşı mücadele edersem, yani her zaman dedim, beni ilmen nesedin, nesedin, ben ee, nasıl diyeyim, hakkı hakikati kabul etmeyen birisi değilim. Yani bana söylendiğinde hak, hak, hakikat açıklandığında ben kabul ederim. Bu hakikati kabul etme noktasında bir adım bile e, hani sektirmem. Hemen adımımı atarım. Yeter ki hak ve hakikat olsun. Bunun karşılığında şu şöyle olacakmış, bu böyle olacakmış. O bu şeylere bakmam. Yeter ki açıklayabilsinler. İsmail Ağa'nın geldiği noktada da, İsmail Ağa cemaatinin geldiği noktada da Bunların yanlışlarını ben ortaya koydum. Benim yanlışlarımı ortaya koysalar ben geri adım atmakta yani şey yapmam, tereddüt etmem. Geri adım atarım yani yanlış söylemişim gibi e, bir tarza girerim ama e, ben bir şey söylediysem enine boyuna tartmışımdır. Yani onun arkasında gerçek bir bilinç vardır. E, Allah'ın lütfuyla bu kemalat vardır. Tefekkür vardır. Yani sorulacak sorulara cevap vardır. Onun için bir şey söylediysem o meyanda galibiyete gidene kadar e, savunurum ve yani o konuda galibimdir. Bir şey söylediysem baştan itibaren Allah, Allah'ın izniyle galibimdir. Ama bu galibiyette tabii biraz sürçülisan davası var. Yani ben onlara istediği hak ve hakikati istediği şekilde anlatamam. Dimamacı değilim. Ben bana köpek dahi havlaya havlaya anlatsa ben hakikati kabul ederim yani. Onlar hiçbir şekilde yani hani sekmem dedim ya, tereddüt etmem. Yani hayatta yani bana birisi yeter ki hakikat mahrecinde bir virgülü göstersin, bir noktayı göstersin. Adılması, atılma, atılması gereken adımı, durulması gereken anı bana delilleriyle göstersin yeter ki. Ben durmayı da bilirim, nokta koymayı da, virgül koymayı da. Yeter ki gösterebilsinler ki bu gösterici, yol göstericilik vasfı onlarda değil bizde. Allah'a binlerce şükürler olsun. Yani ama bu vasfı lekeliyor muyuz? İşte bu konuşmalarla, bu konuşma yöntemleriyle, e, kaba saba konuşmalarla lekeliyor muyuz? Yok, lekelemiyoruz. Yani had bildiriyoruz. Demek ki böyle alimlere, ulema, ulema böyle mi olur? Yani u, ulema heyeti diyor. Ulema heyeti sen bir şey koyduğun zaman der ki bu yanlıştır, bu doğrudur. Bu köpek de olsa kabul etmemiz <laughs> lazım der bunlar. Bunlar ulema değil, uluma heyeti. Uluma heyeti köpekleri diyorum mesela. Yani u, ulema heyeti size kim diyor? Neden diyor? Halk size güveniyor. İsmail Ağa'nın ulema heyeti. E, kardeşim, madem ulema heyetisiniz, millete hak hakikat noktasında gerçekleri söyleyin.
Size yanlışlarınızı, sapık itikatlarınızı söyleyen bir insan var. Bunları izale etme yolunda bu adam yanlış söylüyor, şundan şundan yanlış söylüyor diyebilin. Diyemiyorsanız kabul edin. Millete aktarın doğru yolu. Onun için bunlar ulama heyeti değil, ululama köpekleri. Ululama heyeti köpekleri. Ulu, ululama heyeti köpekleri diyorum mesela. Ne oluyor? Haddini bildiriyorum. Ahirette de çıkar karşılarına. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.